E, çünkü her güzel huylu insanın mutlaka düşmanları olur. Her güzel ahlaklı insanın düşmanı olur. İblisler onun karşısına dizilirler. Onun moralini bozmaya, kızdırmaya kalkarlar falan. O mümini açar.
İnşallah.
Müminin böyle e, şevkini, heyecanını, azmini, güzel ahlaka olan isteğini daha da biler. Ve bereketini artırır. Nur getirir mümine.
Evet.
Eğer onlar olmazsa gıdan eksik olur. Yani onlarla mümin güç buluyor. Yani münafığa ihtiyacı vardır. Aşağılık adamlara da müminin ihtiyacı vardır. Onlarla kıyaslar kendini, güzelliğini daha çok güzel görür.
Evet.
İnşallah.
Ayna gibi yani.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Çünkü mesela bir elması alsak, kumların arasına atsak elmas parçası. Hadi bul desek bulamaz.
Evet.
Kaybolur. Siyah bir kadifenin üstüne elması korsun. Yukarıdan bir ışık verirsin. Cayır cayır parlar.
Evet.
İnşallah.
Bakarsın ya dersin bu çok yüksek kıratta bir elmas.
Evet.
Değil mi? Çok kaliteli bir elmas.
Hı hı.
Neye göre? O siyah kadifeden dolayı. Karanlığın içinde aydınlık çok güzel görünür.
Evet.
Maşallah.
Karanlıkta ışık çok güzel görünür. Onun için seni saran karanlıklar senin nurunu artırır. Değerini artırır. Gönlün çok rahat olsun.